E, olaylarda görev aldı.
Hı hı.
E, on yedi yirmi beş Aralık'ta meydanlara aktılar, gezi olaylarında sabrettiler. E, öbür taraftan işte on beş Temmuz'da teşkilatımızın kahramanlığı malum. E, şunu da söylemek isterim. Ben geçtiğimiz günlerde Altındağ İlçe Başkanımızı ziyaret ettim. Ankara Altındağ İlçe Başkanımızı. Odasında bir fotoğraf var. E, son derece doğal bir fotoğraf. Başkanımıza sordum bu fotoğraf nereden başkanım diye. Genelkurmay Başkanlığı'nın içinden, e, oradaki koridordan çekilmiş bir fotoğraf on beş Temmuz gecesinde. Yani bizim ilçe başkanımız o gece Genelkurmay e, binasına girdi. Orada Genelkurmay Başkanı'nı aradı.
Hı hı.
E, Allah'tan biraz erken çıktıkları için binadan şehit olmadılar ama birçok arkadaşımız özellikle Altındağ Teşkilatı'ndan şehit oldular. Gazilerimiz var çok sayıda. Böyle bir teşkilattan bahsediyoruz. Bütün bu süreçleri yaşamış bir teşkilat. E, bu teşkilatta Cumhurbaşkanımız e, elbette bu anlamıyla metal yorgunu demez, demedi.
Hı hı.